Eğer babam Ali Ağaoğlu olsaydı cici annem de kesin sınıf arkadaşım olurdu. <laughs>
Arabalara artık araba demekten vazgeçerdim. Bak bunlar benim bebeklerim, bunlar benim çocuklarım, bunlar benim oyuncaklarım derdim. Yüzsüzlüğün dibine vururdum. Sigaramı da paralarla yakardım. <laughs> Ya ne kadar güzel bir duygu ya. Hayali bile güzel ha. Şu an moralim bozuldu.
Geçen tarihçiye sinirim bozuldu. Diyor ki Lidyalılar parayı buldu. Ulan Lidyalılar bir araya gelse babamdaki parayı bulamaz. Tarih dersini komple aldım. Ağaoğlu'nun yükselişi diye anlattırıyor. Herkes yerini bilecek aga.
Ali Ağaoğlu benim babam olsaydı şu an burada sizinle konuşuyor bile olmazdım yani büyük ihtimal. Yani öyle bir göt kalkması, öyle bir ego, öyle bir para. Çok para. Neyse para bizi bozar, boş verin.
Olmuyor kardeş ya, bu nasıl hayaldir? Bu kadar yüksek oynamayın ya. Düşüncelerim sığmadı şu an. Bir daha deneyeyim. Bunun daha küçükleri falan mı denesek? Ne bileyim 100 milyarım var falan diyeyim bari. Bu ne oğlum?
Ali Ağaoğlu babam olsa. Düşünsene bir arkadaşı seninle dalga geçiyor. İşte benim babamın şöyle bir fabrikası. Ali Ağaoğlu babama söylerim. Ertesi gün arkadaşım babasının fabrikasını almakla kalma. Tüm sülalesini satın aldırtırım vallahi. Sonra karşısına geçer. Ne oldu ki? Derim. Bu arada insanlar bana bak. Scorp çekmenin daha kolay yolu.
Türkiye'nin sayılı zenginlerinden olan Karadeniz iş adamı Ali Ağaoğlu. Ya sizin babanız olsaydı?
Eğer babam Ali Ağaoğlu olsaydı, tamam çok parası var ama o parayı boşu boşuna araba almak, boşu boşuna harcamak yerine gider bir vakıfa bağışlardım. En azından hayırlı bir iş yapardım ben. Yani eğer benim babamın o kadar parası olsa gider bağışlardım ben onları.
Hep kızdırırdım onu. Sırf beni parayla dövsün diye.
Benim bir hayalim var arkadaşlar. Yani benim bir hayalim var. Ama bu hayalimin kesinlikle Ali Ağaoğlu ile alakası olmadığı için ben gidiyorum. İyi akşamlar.
Siz benim babamın kim olduğunu biliyor musunuz lan? Ha? Ay bugün pembe giydim. Acaba hangi arabamı alsam? Baba bana bu çocuğu alsana ne olur ne olur ne olur. Acaba annem nikahlı karısından mı nikahsız?
Eğer babam benden güzel hatunlarla takılacaksa kusura bakma da öyle işi sikerler.
Ya sen benim arabama binmeyi hak ediyor musun ya? Yalnız o bildiğin arabalardan değil. Önce bir git de şu fakirliği at üstünden. Sonra gel konuşalım.
5 saniyeliğine de olsa şu sefil hayatıma bir an son vereceğim. Ama düşünemiyorum yani, bir insanın ruhu fakir olmasın yeter ki.
Ali Ağaoğlu benim babam olsaydı eğer muhtemelen 20 tane kendi yaşıtımda üvey annem olacak. Sonra da o üvey anne babamın parasını yiyip benimle birlikte olmak isteyecekti. Ben de öyle bir babanın yetiştirdiği çocuk olacağım için muhtemelen üvey annelerimle birlikte olacaktım. Sağ olun kalsın.
Olmuyor kardeş ya, bu nasıl hayaldir? Bu kadar yüksek oynamayın ya. Düşüncelerim sığmadı şu an. Bir daha deneyeyim. Bunun daha küçükleri falan mı denesek? Ne bileyim 100 milyarım var falan diyeyim bari. Bu ne oğlum?
Hayır benim istediğim bu değil. 5 net istemiyorum ben. Hayır bu değil. 10 net hiç değil. Beni anlamıyorsunuz. Ben daha farklı şeyler istiyorum. Bir çocuk daha yapacağım. Seni yapmışız olmamış. Daha iyisini yapacağım. Daha büyüğünü, daha güzelini.
Baba nakit verir misin ya? Valeye dilence falan vereceğim. Canım babam ya. Teşekkür ederim. İşte.